Korkunç Mezarlık Hikayeleri 9. Kısım Perili Köşk. Merhaba dinleyici, kanalıma hoş geldiniz. Bu hikayemden eğer keyif alırsanız lütfen likelayıp kanalıma üye olursanız çok sevinirim. İyi dinlemeler. Sıradaki hikayem Perili Köşk. Öncelikle hikayemin kurgu olduğunu belirtmek isterim. Kesinlikle böyle bir mezarlık veya ilişkili yerler veya kişiler gerçekte var olmamıştır. Siz hiçbir paşanın minicik aşkı için Rumeli Hisarı'nda kendi adıyla yaptırdığı o perili köşkü bilir misiniz? Hani o paşa minicik aşkı için ikinci karısını da boşuyor ya. Adam daha sonra minicik sevgilisini o köşkte bırakıp Mısır'a uzun süreli bir seyahate gidiyor. Geçmiş olsun. Geride bıraktığı o biricik sevgilisi de paşamızı Mısır'dayken İstanbul'da terk ediyor ve kendine yaşça daha uygun olan başka biriyle evleniyor sonra. He! İşte bu o hikaye. Şimdi olayın gerçeğini anlatacağım sizlere. Sıradaki bu hikayem içinde entrika, politika ve aşk üçgeni olan türdendir. O zaman çalsın çanlar, dursun zaman ve 5, 4, 3, 2, 1. O hikaye başlasın. Bölüm 1. Washington'da bir diplomat, bir tüccar ve bir adet kart zampara.